3.
Değerli Diyarbakır'daki güvercin severler arkadaşlarım, bugün sizlere Diyarbakır'ın tarihi yerinden, Suriçi'nden sesleniyorum. Bu bölümümüzde sizlere Diyarbakır'daki kümeslerin olması gerekeni anlatmaya çalışacağım. Şu an örnek bir kümes yapmış durumdayız. Bu kümesi Müslüm arkadaşımla birlikte tasarladık. Kümesimiz 18 metrekare. Ön kapısı aşağıya boynumuzu eğmeden girebileceğimiz, kafa kurtaracak şekilde tasarlandı. İki adet penceremiz açılabilir. İçeriden sürgülü. İki adet aspiratörümüz kuşlarımızın rahat girip çıkabilmesi için altta ve üstte göz olmak üzere soğuk zamanlarda penceresinden isteyen güvercinler dışarıya çıkıp girmeleri için tasarlandı. Pencerelerimiz 50'ye 70 ebadında. Dış kaplaması sandviç panel, içte strafor. En yüzeyinde ahşap kullandık, OSB dediğimiz. İki adet aspiratörümüz mevcut. Takdir edersiniz ki güvercinlerimizin havalandırması çok önemli. En büyük özellik güvercinlerde havalandırma. Kuşlarımıza bayağı para harcıyoruz ama maalesef Diyarbakır'da kümes yapımı istendiği gibi olmuyor. Bir güvercine verdiğimiz parayla biz böyle bir kümes tasarlayabiliriz. Bazı arkadaşlarımızın kümesine davet edildiğimiz zaman kümesinde gerçekten ona yakışmayacak derecede bir tasarıyla karşılaşıyoruz. Kümesine eğilerek giriyor. 3-4 metrekarelik bir yerde tenekelerin içinde kuş besleniyor. Bu bir Diyarbakırlı'ya yakışmamaktadır. Bizim amacımız bir Diyarbakırlı olarak hem güvercinlerimize hem kendimize saygı duymamız gerekirken maalesef güvercinlerimizin soyunu tüketmekteyiz. Bunların başlıca sebepleri de kümeslerin olumsuz yapılması, hava şartlarının sağlanmaması, kullanılan malzemelerin çok kötü olması. Şu anda kümesimizin çatı ebadında yağmur oluklarıyla yaptık bunları. Kümesimizin ebat olarak, cephe olarak da hem güneşe hem standartlara uygun yapmaya çalıştık. Kümesimizin sürgüsünde açtığımız zaman Kümesimizin içine girdiğimiz zaman girmeden kapımıza tasarladığımız Kızılay dolabımız, içinde güvercinlere ait ilaçlarımızı koyabileceğimiz her türlü malzemeyi koyabilmekteyiz. Kümesimize girdiğimiz zaman kümesimizde yüzeylere bakıldığı zaman güvercinler yönlerini şaşırmaması için standartlara uygun yaptık. Açılabilir plastik PVC'den güvercin rahat edebileceği, temizliği kolay, çıkarıp koyması kolay bir yuva tasarladık. Bu yuvaların her birini şaşırmamaları için ön yüzünü boyaladık. Kuşların bekar tünekleri, bekar olanlara tünek yaptık. Elimizden gelen yerde de her tarafına ızgara döşedik. Kümesimizin her yerine bakıldığı zaman güvercinin rahat edebileceği şekilde standartlara uygun yaptık. Kışı göz önünde bulundurduk. Tavanımıza bir UFO attık. Otomatik UFO'muzu görmekteyiz. Yerde mineral kabımız, bunun içinde toprak, kum, çakıl, her türlü taş mevcut. Standartlara uygun suluklarımız. Suluklarımız yerden yüksek. Çünkü kuşlar takdir edersiniz ki tüy zamanında olsun olmasın sulukların içine tüy girmekte. O yüzden suluklarımız biraz yüksekte olursa bizim için suyun temiz olması çok önemli. Aspiratörlerimiz korumalı, kuş çarpmaması için tasarlandı. Ayakları takılmasın diye tasarlandı. Ve baktığımız zaman ferah bir ortam yaratmaya çalıştık. Bunu yaparken iki yuva arasında mesafe bırakmayı unutmadık. Çünkü kuşlar birbirlerine çok yakın oldukları zaman maalesef kavga ediyorlar. Yerde yemliklerimiz, Kuş mevcuduna göre, kuş adedine göre yemliklerimiz mevcut. Kuşlar sıkışmayacak, birbirine itişmeyecek derecede biraz da yüksekte olması bizim için büyük avantaj. Tavanımız LED ışıklandırmayla tasarlandı. Tavanımız lamba takılmasın, güvercin kanadı değmesin diye LED düşündük. Güzel bir ışığı da görüyoruz. Akşamları kuşları da rahatsız etmiyor. Burada baktığımız zaman en önemli şeylerden biri karantinamız. Karantina dediğimiz zaman kuşlarımız rahatsız olduğu zaman kuşlarımızı diğer kuşlardan ayırmamız gerekiyor. Bunlardan biri de dolabımız. Dolabımız altlı üstlü olmak üzere kişiye göre değişir. Kuşların rahat edebileceği şekilde tasarladık. Yine içi ızgaralı, içinde yemliği, suluğu ve çekmecesi. Pislediği zaman gazeteden kaldırıp atmamız için bizi rahatlık sağlıyor. Alt tarafta da çiftleştirme yuvamız mevcut. Bu çiftleştirme yuvamızda eş tabir ettiğimiz yabancı kuşlarımızı istediğimiz kuşla çiftleştirmek amacıyla buraya atıyoruz. Yani bu bir nevi gerdek odası gibi düşünebiliriz. Pencerelerimiz ölçülere standart, açılabilir. Yazın açılıp rahat bir ortama kavuşturabiliyoruz. Aynı şekilde sol tarafta penceremiz mevcut. Pencerelerimizin kuşun rahatsız edemeyeceği şekilde girip çıkmasını sağladık. Bunu tasarlarken gün ışığını da göz önünde bulundurduk. Elektrik prizlerimiz korumalı. Kuşların pisleme ihtimaline karşı temizliği kolay prizlerden kullandık. Elektrik tesisatımızı korumalı PVC kaplamalar olarak düşündük. Isıtmamızı bile kuşun pisliğinin girmeyeceği şekilde dizayn ettik. Herhangi olası bir olumsuz bir durumla karşılaşmamak için. Gördüğünüz gibi tüm İç dizaynı ahşap olarak aynı malzemeden kullandık. Bu ahşaplarımız, OSB dediğimiz ahşaplarımız kene tutmaz, bitlenmez, hamam böceğine karşı, her türlü haşere karşı kendini yenileyen bir ağacımız. Haşere kabul etmeyen, kene kabul etmeyen, bit kabul etmeyen bir ağacımız bu. Çatı altı tahtasını da aynı şekilde düşündük. Çatı altı tahtamızın üst tarafı da strafor dediğimiz ısıya, soğuğa, sıcağa karşı koruma sağlayan bir malzeme dizayn ettik. Çatımızın yağmura karşı eğimini düşündük. Rahatça oluğa kadar gelmesi için tatlı bir eğim verdik. Ve burada amacımız Diyarbakır güvercinlerini üretmek, soylarını çoğaltmak, orijinal saf kan dediğimiz, züdde dediğimiz saf kan kuşlar üretmek. Bu sadece bir bölümü kümesimizin. Bunun gibi 3-4 tane daha kümesimiz mevcut. Bunlar da ileride inşallah güzel bir çekim daha yapacağız ve arkadaşlarımıza tanıtacağız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum. Sağ olun, var olun.